Bizim birkaç gün içinde kişi sayısı vermemiz gerekiyor. Ya da kendi tanıdıklarınıza, kent konseyi gruplarınız varsa paydaşlarınıza bunu duyurarak isteyenleri yine bize yönlendirirseniz kayıtları biz alacağız. 14 kişilik kontenjan var.
Zonguldak Kent Konseyi'nin 22. olağan genel kurulu gerçekleştirildi. Belediye nikah salonunda düzenlenen genel kurulda Kent Konseyi'nin 6 aylık faaliyet raporu, Zonguldak Kömür Jeoparkı'nın ulusal jeopark ilan edilmesi, UNESCO sürecinde STK faaliyetlerinin önemini içeren sunumlar gerçekleştirildi.
Dedik ki bu grupla Ankara'daki bu kim olduğunu bilmediğimiz, Zonguldak'ı bilmeyen Mart ayında bir toplantı gerçekleştirdik. Biz kalabalık bir kadroyduk. Karşıdaki imar şirketi KRP.
Zonguldak Kent Konseyi Başkanı Mustafa Bilge yaptığı açıklamada, ilk 6 aylık dönemde Kent Konseyi'nin Zonguldak'ı tanıtma anlamında birçok faaliyetler yaptıklarını ifade etti.
Kent Konseyi'nin ne olduğunu çoğu insan, çoğu üst düzey kişiler bile bilmiyor. Tabii yadırgamıyoruz. Bunların öğrenilmesi için şehir merkezinde biz bir stand kurduk. Hem Kent Konseyi nedir onu anlattık, yasal dayanağını anlattık, madde madde götürüp koyduk ve Kömür Jeoparkı ile ilgili broşürlerimizi koyduk. Kömür Jeoparkı'nın broşürlerini sunduk. Aynı zamanda kütüphane broşürlerimizi sunduk. Alt komisyonlarda gönüllü çalışacak, tabii bunlar üye olmuyor, oy kullanmayacaklar. Sadece gönüllü çalışacak arkadaşlarımızı üye yaptık ve bu üye olan arkadaşlarımıza da kitap hediye ettik. Bunu yapmamızın sebebi Kent Konseyi'nin daha çok bilinir olmasıydı. Biz göreve geldiğimizde istedik ki Kent Konseyi güzel bir kültür merkezi ne kavuşsun. Bir de şunu söyledik. Kent Konseyi Zonguldak Kömür Jeoparkı'na çok önem veriyor. Ve Kömür Jeoparkı'yla biz çok yakından ilgileniyoruz. Zonguldak için çok kıymetli bir proje olduğunu düşünüyoruz. Ve Kömür Parkı ile ilgili omuz omuza birlikte çalışıyoruz.